Bizi düşürecekleri bu karanlığın dibi yoktur. Gün bu gölge oyununa seyirci kalanlar ve alkışlayanlarla mücadele günüdür. Ülkesini seven her bir kardeşime 20 Ekim 1927 tarihinde Mustafa Kemal Atatürk'ün verdiği vazifeyi hatırlatıyorum. Memleketin dâhilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Ya hep birlikte oturup bu gölge oyununa seyirci kalacak ve cumhuriyetin ebediyen elimizden gitmesine razı olacağız ya da şerefli Türk vatandaşları olarak Türkiye Cumhuriyeti'ni sonsuza kadar koruyacağız. Aziz milletimi saygı